Herkese günaydın. Bu arkanızda gördüğünüz ıslak brownie tadında ıslak keki ben yaptım. Bakar mısınız? Ne kadar güzel ama bundan bir tane bile, bir gıdım bile, bir gıdım bile yemedim. Çünkü diyetteyiz. Biz ne yiyoruz? Biz limonlu çay içiyoruz. Çay? Hayır, olmadı. Limonlu su içiyoruz sabah. Uyandığımda 3 bardak su içtim ve şimdi bunu içeceğim. Ve 1 saat sonra da kahvaltı yapacağım. Afiyet olsun tatlım. Nasıl? Derinin kahvaltısı. Derin bunu zevkle yiyor değil mi aşkısı? Evet, sen yeni yeni çok sevmeye başladın. Normalde böyle şeyleri sevmiyordu ama bu hafta favorimiz oldu. Kahvaltı zamanı ve ben bunlardan bir tane aldım. Şu. Bu evet. Bu %33 daha fazla olanı, bu indirimdeydi. O yüzden bunu aldım. Şöyle içinde Oat So Simple Big Bowl Golden Syrup olanını aldım. 2,5 dakika mikrodalgada yarım yağlı sütümle şu kıvama getirdim. Şimdi kahvaltımda içine birkaç tane ahududu, bir avuç da yaban mersini döküyorum böyle. Ve bu benim kahvaltım. Herkese afiyet olsun. Şimdi öğle yemeği zamanı, saat kaç? Saat 1'i 9 geçiyor.
Ha.
Ve biz omlet yaptık. Yani ben yaptım daha doğrusu.
Ben de çay yaptım.
<laughs> İçinde tatlı patates, biber, mantar, biraz 30 gram cheddar cheese.
Cheddar cheese.
Evet, sonra 2 tane yumurta ve beans yanında böyle ve bu bardak kocaman su.
Ben tek başına sen yapmadın yani. Baran gitti yumurtayı aldı yani lütfen.
Baran yumurtayı aldı.
Evet, ben çay yaptım yani.
Nevzat da çay yaptı.
Lütfen yani.
O yüzden hep birlikte her birlikte omlet yaptık.
Eşin emeğe saygı.
Derin omleti de burada. Derin de omlet yiyor.
Sonra erkekler niye yardım etmiyor var? Görünmüyor ki.
Tatlım benim bir tanesi. Oğlumun omletini de buraya indirim. Oğlum yiyecek. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Saat 4 ve hafif böyle acıktım gibi. Çay içtim. Sade çay içtim. Sütsüz çay içtim. O yüzden de biraz böyle midemi kazındırdı. Şimdi işe gideceğim. 2 dakika sonra gelecekler. Ben de işe gideceğim. Orada birkaç meyve yerim. Yani ne varsa yerim bilmiyorum. Çeker miyim bilmiyorum. Ders sırasında belki yiyebilirim. O yüzden çekemem. Saat 10'a doğru geliyor. 9.30 geçti. Daha yeni eve geldik.
Evet, daha yeni eve geldik. Ben yengemlere uğradım derini almak için. Onlar da Rozan şey yapmıştı, türlü yapmıştı. Yanına da pirinç pilavı yapmıştı. Aldım ben de küçük bu kahvaltı tabaklarını dolduracak şekilde yarısını türlü, yarısını da bulgur pilavı koydum. Sonra bir kasede yoğurt koydum ama hepsinin yarısını bitirebildim. Yani küçük işte kahvaltı tabağı düşünün. Onun çeyreğini türlü yedim. Çeyreğini de bulgur pilavı yedim. Küçük kahvaltı tabaklarında da kaselerinde de şey yedim, yoğurt yedim. Yani çekemedim çünkü kameram o sıra çantamdaydı. Çantam da arabamın içindeydi. Derini alıp çıkacağım diye düşünmüştüm. Her neyse. O kadar. O yüzden kusura bakmayın çekemedim ama dediğim gibi o kadar yedim. Böyle yarın görüşürüz. Şu an kendimle çok memnunum yediklerimle. Aralarda bayağı bir meyve yedim. Yani elma yedim. Şeftali yedim. Yaban mersini yedim. Ahududu yedim. Başka bir tane incir yedim. 5 tane de almond badem yedim. Bir tane kahve içtim. Bir tane çay içtim. Bir tane de zencefil ve limon çayı içtim iş yerinde. Bu kadardı. Yani 1200 kalorinin altında almaya çalışıyorum. Şu an hesaplamıyorum çünkü daha önce çok hesapladığım için aklımda hemen hemen neyin ne kadar kilo olduğunu biliyorum. Bu kadar, yarın görüşürüz. Çok uzun oldu bu. <laughs> Bu kadar, yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.